Türkiye'nin etnik yapısı ile ilgili olarak sosyal medyada, televizyonlarda ya da dönem dönem basılan belli bir amaca hizmet eden ya da insanların bu konuya ilgisini ve merakını suistimal eden kitaplarda Türkiye'nin etnik yapısı ile ilgili çeşitli spekülasyonlar yapılmaktadır. Konu ile ilgili olarak Türkiye'de herhangi bir direkt çalışma yapılmamıştır. Konu ile ilgili tek çalışma 1965 nüfus sayımıdır. 1965 nüfus sayımında Türkiye'nin toplam nüfusu 31.391.421 olarak saptanmış olup sayım esnasında insanlara konuştukları ana dilleri de sorulmuştur. 1965 nüfus çalışması sonrasında 80'li yıllarda Bulgaristan'dan kalabalık bir Türk göçmen grubunun Türkiye'ye geldiği, 90'lı yıllarda ise Orta Asya, Irak, Afganistan, Bosna ve Kafkasya'dan çeşitli sebeplerle göçlerin olduğu, yakın geçmişte ise Suriye'den büyük bir göç dalgasının Türkiye'ye geldiği akıldan çıkartılmamalıdır. Özellikle 80'ler sonrasında nüfus artış hızının Doğu illerinde Batı illerine göre görece yüksek olduğu da göz ardı edilmemelidir. 1965 nüfus sayımı verilerini size yorumsuz olarak sunuyoruz.